Bak nasıl oluyor görüyor musun?
Keşif yapıyor şu an.
Vay hırsız. Deldin mi lan? Deldi ha.
Deldi evet. Bu sefer harbi harbi deldi.
Aha, aynen.
Evet, evet. Kahve. Ay iyi kahve.
Aha gene.
Tadı güzel mi bari?
Biliyorum. Ha. Dur kıralım onu bir. Dur kıralım bir. Bak dur dur kırayım dur. Bir kırayım. Bekle bekle bekle. Ya bunu kime eğittiyse kötü bir huyu var. Hırsızlık. Becerir.
Sonra kahve. Ver babana şimdi.
Bak gel.
Osman.
Dur dur dur. Korkma oğlum. Korkma. Vur. Vur.
Ne oldu? Olmadı mı? Ha? Olmadı mı oğlum? Ha? Hadi vur. Vur, vur, vur. Kaldır, arabanın üzerinde karga var. İyi gelin bu tarafa, zaten buraya geliyorlardı. Şş, oğlum acıyor, acıyor. Şş, yapma oğlum, acıyor. Ondan sonra geldiler burada arabanın üzerinde. Kaputun, motor kaputunun üzerinde. Öyle bekliyor, sağa sola bakıyor. Elimi uzattım. Hiç şey yapmadan, yani yadırgamadan direkt elime geldi. Ondan sonra dedim acaba evin içerisine girecek mi diye. Kapıyı açtık. Hiç. Gayet sakin bir şekilde, yani evcilmiş gibi evin içerisine girdik. Ondan sonra yiyecek ceviz, beraberinde su verdik. Cevizi de yedi. Suyunu da içti. Daha sonra alıştı herhalde eve. Sabah zaten bayağı bir koşturdu evin şeyinde ayağını ısırmak için. Bugün kızımı almaya gidecektim. Dışarı çıktık. Tam arabaya girerken bu uçtu. Neyse peşine gittim. Şu ileride yaklaşık bir 200 metre ileride yıkamacı var. Orada yerde duruyor. Çağırdım, geldi. Yolu yarılamadan tekrar bir daha gitti. Ya bir daha gittim peşine. Yine geldi. Yine geri uçtu. Dedim herhalde bu şey yapmayacak. Arabayla gittim bu sefer yanına. Bir daha çağırdım. Yine geldi. Arabaya girdik. Arabayla beraber gittim işte. Kızı aldım. Geldim buraya. Bugün de çay içerken, gerçi gündüz de birkaç sefer yaptı, çay kaşığını alıp içerisindeki çayı içip ondan sonra kaşığıyla oynamak. Bugün de yine aynısını yaptı akşam üzeri işte. Yani aileden biri oldu.